Ne yapıyoruz? Önceki videoda dediğim gibi arkadaşlar gidiyoruz. Önceki videoda dediğim gibi aynı. Şunu 10.000 yapıyoruz altınımızı. Şuradan bir bakalım arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. 1000 altın buradan. Arkadaşlar 1000 altın buradan alırız. Sonra arkadaşlar buradan altın veriyor mu? Buradan çok küçük veriyor. Arkadaşlar dükkanda teklif varsa arkadaşlar aslında benim tam bundan almam lazım da. İşte yok. Arkadaşlar şöyle baktık. Tamam ya. Olmadı arkadaşlar, 9000 yaparız. Ya da 9000 olsun arkadaşlar, 9000. 9000. Arkadaşlar hangi görevi yapsak? Arkadaşlar ben en iyisi şunu yapacağım. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Okey. Hemen arkadaşlar girelim şöyle. Ben buna girmek istemiyorum. Tabii ki arkadaşlar. Hangisine girelim? Şimdi arkadaşlar bakacağım ben. Yani arkadaşlar bakacağım yani. Yani arkadaşlar. Hangisi, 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 hangisi? Voleybol maçı. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle. Hemen başlıyoruz. Hemen, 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 hemen. Arkadaşlar bu arada bu yeni geldi arkadaşlar. Bu mod sanırım yeni. Hadi lan. Arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan. Ya gol olsaydı arkadaşlar ya. Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Heh. Arkadaşlar. Gol! Arkadaşlar adamlar bir gol yedi. Şöyle duralım arkadaşlar.
Öldüm. Ya bu nasıl bir şey arkadaşlar ya? Dog. Ve ya arkadaşlar bunlar nasıl bir şey ya? Of arkadaşlar bunlar nasıl bir şey ya? Gıcık oldum ya. Of. Ha. Ben o şeyi unuttum arkadaşlar ya. Emoji atmam lazımdı sanırım. Yani arkadaşlar emoji atmam lazım. Sanırım. Sanırım arkadaşlar ona emoji atmam lazım. Atalım bir şöyle. Arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hoppala. Arkadaşlar adam hile. Adam hile. Adam hile arkadaşlar, adam hile. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Gıcık oldum arkadaşlar ben bu adama ya. Hadi hadi geç be. Hadi be. Arkadaşlar bunlar çok iyi oynuyor. Onlar çok ama çok ama çok iyi oynuyorlar arkadaşlar yani onlar. Arkadaşlar böyle giderse 8000 yaparım bu arada. Yani arkadaşlar böyle giderse ne yapacağım bilmiyorum. Böyle olursa olmaz ki. Yani arkadaşlar. Hiç olmaz hem de hiç. Hiç. Olmaz yani ben. Olmaz. Öyle gidersek olmaz. 8000 arkadaşlar. Bunu oynuyorum. İnşallah bunları yenerim yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar inşallah yenerim yani. İnşallah. Yenersem yani arkadaşlar helal olsun bana.
Bu karakter olacağım. Hadi kardeşim. Kardeşim hadi kardeşim. Evet arkadaşlar, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar biz şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Hadi. Gel lan. Gel. Hadi. Ulan Sibay. Arkadaşlar yani 8000 yapacağız, yani 8000 yapmak da. Ya arkadaşlar bu ne biçim bir şeydi ya, bu ne biçim bir şeydi ya. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şeydi ya, bu nasıl bir şeydi ya. Of ya, of ya arkadaşlar bu çok kötü ya. Arkadaşlar dünyanın en iyi karakteri olarak bunu arıyorum tabii ki. Yes, yes, yes. Hadi yine arkadaşlar başladık. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar benimki yakınmış. Arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel lan, gel. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Odamı çok güzel indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu maç kazandık. Sanırım ama. Sanırım kazandık yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın.
Salır. Kazandık. Arkadaşlar şöyle bir şunu toplayalım. Birazcık aldık arkadaşlar altın. Ot, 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 ot. Arkadaşlar. Şunu da toplayalım. Arkadaşlar hemen geçiyoruz. Hemen geçiyoruz diğer maçımıza. Hadi ödül avı çıksın. Arkadaşlar savaşta bu. Hadi o zaman biz yeni bir Edgar olalım arkadaşlar. Hemen Edgar olduk. Arkadaşlar hemen Edgar'ız. Edgar, Edgar, Edgar. Edgar, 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 Edgar. Arkadaşlar tabii ki abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz burada emek veriyoruz yani arkadaşlar. Videonun editini yapıyoruz. Videoyu paylaşıyoruz. Videonun her şeyini yapıyoruz yani arkadaşlar. Sizler için bunlar. Yani arkadaşlar sizler için yapıyoruz yani bunları. Siz de yani abone olup like atarsınız yani. Sizinki tek iki kere tıklamalık. Hatta üç tane. Ne, hadi hadi. Hadi lan! Orada niye fırlatmadım arkadaşlar ben? Orada niye fırlatmadım? Ben orada niye fırlatmadım arkadaşlar ya? Orada fırlatsaydım belki de yeniyorduk arkadaşlar. Ya da yok ya, bir bir olurdu. Ama bilmiyorum, belki de olmazdı arkadaşlar. Belki de susarlardı. Hadi Emplimo, sana o kadar verdim, hadi Emplimo. Hadi Emplimo. Yaptığın şey bu mu? Sadece yaptığın şey bu mu? Emplimo. Arkadaşlar var ya bunlar var ya bunlar. Aa bunlar var ya. Bunlar bot işte. Bunlar bot. Bot atmış.
Supercell bot atmış işte. Bu bot işte. Bunlara bot deniyor arkadaşlar. Kendileri çünkü bot olmak istiyor. Kendileri bot olduğu için gerçekten. Hiper şarj alacağım lan. Hiper şarj alacağım lan. El Primo. Atarsın canım. Anca atarsın. Hop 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 hop. Yenildik arkadaşlar. Bu maçta yenildik. Yenildik bakın. Bakalım alıyor muyuz 1000 altın arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Aldık. Aldık. Ve arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Bugün sizlerle 8000 altın yaptık. O zaman görüşürüz ve bay bay.